Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'in yeni güncellemesiyle karşınızdayım. Erangel bayağı bir değişmiş abi. Ne var ne yok her şeyi deneyeceğim. Her şeyi. Evet, şimdi ne yapacağız biz burada yani? Burası niye böyle? Bir AK bulduk, güzel. Yepyeni kalkan özelliği gelmiş. Silah sesleri var. Bensiz mebzu olmaz. Ama henüz tam olarak silahımız yok. Şöyle birazdan mermimiz olsun hele. Birazdan mermi arayak dur. 60 mermi yetersiz. Biraz daha böyle AK mermisi olun. Ben burada pek ne yapacağınızı pek anlamadım. Gel buraya sen, gel gel. Gel gel. Tamamdır. Ben burada pek ne yapacağımızı anlamadım. Devriye robotu diye geldik buraya. Bu mu acaba? İyiymiş. Bu robot şimdi ne yapıyor? Ne özelliği var? Anladığım kadarıyla lootların yerini gösteriyor. Güzel lootların yerini gösteriyor hem de. Evet. Başka bir özelliğin yok mu senin? Tek özelliğin loot göstermek mi? Mesela düşmanların yerini gösterebilir misin? Acaba bizi düşmanlardan koruyor mu? Düşmanların yerini gösteriyor mu acaba? Böyle yakındaki çevrelerdeki düşmanların yerini tespit etse güzel olurdu ha. Böyle karşımıza çıkanı vururduk direkt. Peşimden de geliyor üstelik. Güzel güzel. Yepyeni bir jarjör gelmiş bu arada. Böyle 50 mermi sığabiliyor. Ha bak. Bir düşman. Yani bot aslında ama işimizi görür. Hadi bakalım. Ona bir tane sıktım, hadi bakalım. Öldür bakalım onu şimdi. Aha, neredesin? Nereye gitti bu robot? Hadi ya. Tam gidecek zamanı buldu ama nereye gitti? Anladığım kadarıyla belli bir süre yanımda dolaşıyor. Şimdi nereye gitti bilmiyorum. Bunlar da bot ya, donmuş falan. Ya öldür gitsin.
Bizi düşmanlardan korur mu? Hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimal korumaz zaten. Tek yaptığı şey lootların yerini göstermek. Bir de seni izliyor, hepsi o kadar. Seni izlemesinin amacı bu. Vay araca bak. Uçuyor araç. Oo. Altındaki ateşleme çıkardığı için yerden tam 1 santim yukarıda durabiliyor. Engel mengel tanımıyor yani. Evet arkadaşlar, bu sefer School'a geldik. School da epey değişmiş. Burası okuldu abi, okul. Vay be. Bayağı bir teknoloji falan. Yani bildim bileni gelecekteyiz abi. Teknolojiler falan filan. O değil de benzin milyonların şekilleri falan değişmiş. Merdivenlere pusmayı çok seviyorum. Ayak sesleri, gel bakalım, gel gel. Gel bakalım. Gel. Yaklaş. Biraz daha. Hop işte. Hadi canım, botmuş ya. Boşuna endişe ettim. Hayırdır size, hayırdır hayırdır kardeşim. Ortalık epey bir karıştı. Baydım bunu. Bir de bomba sallayalım. İş tamamdır aga. Hadi ya, tutturamadım. Sanıyorum. Bir tane yedi. Bir tane daha yese ölecek. İşte dediğim çıtı öldü. Direkt öldü. Ah, sen de gel. Hayırdır? Aldım bunu. Bayılttım. Sen de gel buraya. Tamamdır. Bunu da bayılttım.
Lan kim sıkıyor? Bunun hesabını çok kötü soracağım size. Bunun hesabını çok kötü soracağım. Bak şimdi nasıl pusacağım. Şimdi görün nasıl pusuyorum. Adam nereden sıktığımı bile görmeyecek. Ha bak orada. Çok tekme yapıyor aga. Kımıldama aga ya. Kımıldama. Bir kımıldama. Ha sen lütfen al abi, ben seni vurayım. Bir kımıldama. Tamamdır, bayılttım. Daha dün beni patlatmaya çalışırken iyiydi. Ne oldu şimdi ya? Ne oldu? Tamamdır. Oldukça mermi problemimiz var arkadaşlar. Bayağı bir mermi problemimiz var hem de. Acilen mermi bulmamız lazım. Acilen. Şuradan bir araç geçti ya. Ha bu da yeni. Vay be. Gel buraya. Bu mermiyi idareli kullanmam lazım. Hepsini tutturmam lazım. Hepsini. Gel buraya. Tamamdır, aldım bunu. İnşallah mermi vardır. Arkadaş ne olur lootunda mermi olsun, ne olur. 14 mermimiz var ya, 14. Tamamdır. Helal. Aferin be. Loot dediğim böyle olacak. Loot dediğim böyle olacak. Neden bu silahı hala elimde taşıyorsam? Araca bak, güzelmiş ya. Lan gel buraya. Hadi ya, alırdım ben bunu. Nasıl ben bunu alamadım ya? Abi ben bunu nasıl alamadım? Nasıl görmedim ben bunu abi? Arkadaş şu işe bak. Adam gözümün önündeydi. Aa, üstelik iki kişiler hem de. Hayır ben o ikisini nasıl görmedim abi? O ikisinden birini görmem lazımdı.
İşte. Hava aracı. Ne olacak şimdi? Bir şey olmadı. Bir şey olması gerekmiyor mu? Şuraya basacağım galiba. Basayım. Bastım. Ana. Ha, fırlattı beni. Oo, oldukça yüksek fırlattı hem de. Oha, harbi çok fena yüksek fırlattı. Harika bir şey, süper bir şey bu. Abi yeni güncelleme çok güzel ya. Efsane güzel. Çok sevdim ben bu yeni güncellemeyi. Vay bak görüyor musun? Oo. En fazla nereye gidebiliriz abi? Yani en fazla nereye gidebiliriz? Aha bak. Lan sen uçaktan yeni mi atlıyorsun? Bir dakika, yoksa sen de kendini benim gibi fırlattın mı? İyi de ben neden paraşütümü açamıyorum abi? Benim de açmam şart değil mi? Dur lan seni bitireceğim. Seni bulacağım. Nereye gitti bu? Ha bak orada. O bayağı yukarıda kaldı ya. Neyse. Gel lan buraya, seni havada vuracağım. Vuramadım. Vuramadım. Tüh ya. Hayır, genelde mermi oraya kadar gitmez de ben yine de şansımı deneyim dedim. Belki gider ya da belki az bir şey bir hasar veririm. O da olmadı. Evet arkadaşlar, bu güncelleme benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer güncelleme hoşunuza gittiyse aşağıdaki yorumlar kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma da abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.